Merhabalar, Alanya Antalya'dan sevgiler, saygılar. Dediğim gibi her hafta mümkün olduğunca yayın yapacağım demiştim. YouTube'a atacağım. Öğrendikçe atıyorum. Daha detaylı bilgiler almaya çalışıyorum. Şimdi geçen hafta dediğim gibi ben bu işe nasıl başladım? Benim aldığım zamanlarda nasıldı fidan? Hangi boyuttaydı? Çelik miydi, köklü müydü, keseli miydi? Ben alırken bunları çelik olarak aldım. Çelik derken yani 20 santim, 25 santim. Yani şu gördüğünüz 25 santim. İşte ben böyle çelik köksüzdü. Budanmış bir şekilde aldım, bu şekilde ektim. 2 sene bekledim. Ve şimdi de gördüğünüz gibi meyvelerini aldım. Şimdi benim anlatmaya çalıştığım bu hafta size fidanlardan bahsedeceğim. Nasıl bu hale geldi? Bir seneden sonra ne yapıyoruz? Ne ediyoruz? Nasıl meyve alırız? Gibi sorular soracaksınız. Ben size en baştan her şeyi anlatacağım. Şimdi ben bunu ilk başladığımda nasıldı? Dediğim gibi çelik olarak aldım 20-25 santim kadar. Ve bunun 6 ay 7 ay gibi bir süre bekleyip şu boyuta geldikten sonra şu an görüyorsunuz bu boya geldi. Yani ilk yılı devirdikten sonra şu kafasını kesiyoruz. Buradan kesiyoruz. Düzgün bir şekilde kesilecek ve etrafından dalları çıkıyor. Şimdi öbür tarafa gideceğim, göstereceğim. Ben size oradan da söyleyeyim daha detaylı. Şimdi burada daha detaylı göstereceğim. Kafasını bu şekilde kesiyoruz. Bir senede bu boyuta geliyor. Peki bundan nasıl fidan olur? Onları da bir sonraki hafta anlatacağım. Sistemimi onu da söyleyeyim size hazır buradayken. Şimdi efendim gördüğünüz gibi 1.80 boyunda bir T demir yaptırdım ben. Bu arası, iki ucun arası yaklaşık 50 santim.
Demirin boyu 1.70, 1.80, hatta 1.80 yaptırmıştım doğru. Kendim de ölçmüştüm. Bunlar ikinci el sera demirleri. Gördüğünüz gibi cam seranın demiri. 3.5'luk 4'lük köşement demir dedikleri. Şöyle de göstereyim. Köşement demir. Bildiğimiz köşement demir. Bu sanırsam 3.5'luk ya da 3'lük. Cam seranın ikinci el demirden aldım. Bunun 20 santimini toprağa gömdüm. Tekstilcilerin dediği şekilde yani eşekleme modeli yaptım. Bir tane spiral boru 200 metre boyunda aldım. Demiri yakmasın diyerekten buralara geçirdim. Bunun altında şöyle göstereyim ben size. Bir inşaat demiri var efendim. Serçe parmak büyüklüğünde ya altılık. Evet. Ve üstüne spiral boruyu geçirdim. Damlamayla denedim. Damlamayla pek sağlıklı olmuyor. Gittim spiral borusu. Bunu sadece bir öyle deneme amaçlı yaptım. Öyle de bıraktım. Spiral borusu daha sağlıklı. Şimdi bu eşekleme modeli dediğimiz yani demirin, askılık demiri diyelim ya da başka bir şey nasıl diyerseniz. Her 2 metreye bir ekledim bundan. Bütün sera bu şekilde. Benim için daha uyguna geldi. Bu şekilde yaptım. Gördüğünüz gibi her 2 metrede bir bu demirden var. Altılık inşaat demiri kullandım. Üstüne spiral borusu geçirdim. Ve komple bu şekilde. Yerdekiler eşim otları yoluyor. Yerdeki eski damlamaları çıkarttırdım. Yeni damlama aldım. Her kökün dibinde bir tane yeni damlama sistemi var. Bir tane eski var. Bunu neden böyle yaptınız diye sorarsanız, bunu asıl fidanlarıma, asıl meyve veren ağaçlarıma, fidanlarıma yani ejderlere bıraktım. Bunu da fidan yapacaklarıma bıraktım. Yani yeni damlama sisteminiz varsa daha mantıklı oluyor. Daha iyi verimli oluyor. Kış gelince yani Kasım gibi davar gübresi atacağım. Kurumuş davar gübresi. Şu an atarsam yakacağını tahmin ettiğim için bu şekilde yapacağım. Bir sonraki haftada size meyveler hakkında bilgi vereceğim. Fidanlar ondan sonraki hafta fidanın nasıl yapılır, nasıl kesilir, nasıl köklendirilir ya da çimlendirilir, keseye nasıl alınır? Bunlar hakkında bilgi vereceğim. Şimdilik videoyu burada sonlandıracağım. Kızaran meyvelerimiz var. 25-30 kadar. Onları keseceğim.
Sırayla düzenli bir şekilde bunların meyvelerin alıcıları kim? Biz nereden aldık? Nasıl aldık? Nasıl yetiştirilir? Nasıl çimlendirilir? Bunları yorumla belirtirseniz daha detaylı bir şekilde, düzenli bir şekilde her hafta olduğu gibi anlatacağım. Benim diyeceklerim şimdilik bu kadar. Bizi takipte kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Alanya'dan sevgiler, saygılar. Teşekkür ediyorum.